Selamünaleyküm arkadaşlar. Soner'in yavru köpeğini getirdik buraya. Kobra. Şimdi bizim iki tane yavruyla tanıştıracağız onları. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, kardeşi geldi bakın. Hala zindana yemeye devam ediyorlar. Dur dur dur. Gel gel yukarı gel. Hadi. DUMAN'ın oğlu Azap. Gelsinler şöyle yukarıya doğru. Zindan gel, zindan gel. Zindan zindan. Soner bak, çağır gelsin bakayım yavrum. Gel. O gelir buraya Soner, o gelir. Sen yavrunu getir. Zindan gel, zindan gel. Sen gel, sen gel, sen gel. Bakın zindan. Evet, iki kardeş arkadaşlar bak. DUMAN'ın oğlu onlardan hani biraz daha kaba gözüküyor. Ama aynı yaştalar arkadaşlar yani. Aralarında yani ya bir iki gün vardır ya yoktur yani. Zindan Soner'in köpeği. Bu da ismi Kobra arkadaşlar. Kobra, Kobra. Zindan gel buraya. Zindan karışıyor. Aslında zindanı onlardan uzaklaştırmak lazım artık zindan.
Zindanı uzaklaştıran
DUMAN'ın oğluna bakın.
Nasıl kendi dikliyor.
Aynen baksana normalde bir köpek gibi biliyor yabancı ya.
Baba baba.
Kobra gel. Kobra. DUMAN'ın oğlu bayağı iyi olacak arkadaşlar.
Hadi gel, gel şu tarafa gel. Sonra onları al, o tarafa gidelim. Gelin, gelin, gelin bakalım, gelin, gelin, gelin. Azap. Kobra. Evet arkadaşlar bak. Bu fena üçlü olacak ya. Bakın Duman'ın oğluna bak. Hemen de şey yapıyor, karışıyor. Ama bakın <laughs> Kobra da ile geri adım atmıyor. Duman'ın oğlu artık yavaş yavaş kuyruğunu tutmaya başlamış. Gel, gel. Gel. Evet, Duman'ın oğlu rahat bırakmıyor Kobra'yı. Aynı duman gibi. Şimdiden köpeklere biniyor. Zindan da sen bin karışma köpeklere Zindan. Bak bak. Bak fena olacak ya. Soner'in yavrusu da şey yapmıyor yani. Çekinmiyor. Gel buraya gel. Gel Azap gel. Gel bakayım gel. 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 Kobra kobra. Azap. Azap bu kim Azap? Sen büyüyünce Kobra ile arkadaş olacak mı Azap? Bakın bu şimdiden adamcı.
Git. Hadi kızıyor. Oha.
Azap gitti.
Azap gel.
Evet arkadaşlar. Bunlara makarna ve ekmekle yol yaptım. Gayet iyi yiyorlar şu an. Yani Duman'ın oğlu ikisine göre biraz daha kaba gözüküyor zaten belli. Neyse yesinler yemeklerini. Bakın Duman'ın oğlu artık kuyruğunu iyice güzel tutmaya başladı.
Zaten çekiyorsun.
Evet Azap Bey. Diğerleri de gelsin. Gel gel. Gel bakayım, gel Azap. Azap gel. Azap gel. <laughs> Azap Soner'le oynuyor. Azap ilk önce bir ters tepki verdi ama sonradan o da alıştı. Ateş! Zindan, zindan, zindan. Ben biraz rahatsız ediyor. Yavru da sinirlendi. Bakın bakın. Bakın nasıl hemen hırlıyor. Bakın görüyor musunuz Kobra'yı? Zindanı boğmaya çalışıyor. Kobra çok güzel bir köpek olacak. Yani inşallah istediğimiz gibi olacaklar. Zindan rahatsız ediyor köpekleri. Zindan izin vermiyor ki. Zindan karışma köpeğe. Bak bak dumanın oğluna bak. Ya Zindan vallahi sen izin vermiyorsun yavruların birbirlerine oynamasına bile yani. Her şeye de karışılmaz ki. Dumanın oğlu da bakın kuyruğunu nasıl tutmuş. Etrafında dönüyor. Diğeri nerede? Ha, orada oturuyor. Evet arkadaşlar, şimdi Soner'in yavrusunu götüreceğiz yerine. Yavruların da yemeklerini vereceğim, köpeklerin de. Sen onu da getir Soner. Çamur olmuş. <laughs> Çamura girdi az önce. He. Ya zindan yavrular rahatsız ediyor. Salova! Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kobra! Kobra! Gel Kobra. Kobra daha dumanlarla tanışmamış. <laughs> Şu güzelliğine bakın ya.